Arkadaşlar merhaba. Ben Can Murat Demir. Bugün sizlerle fenomenolojiyi konuşacağız. Kısa bir sunum hazırladım. Umarım herkes için faydalı olur. Dilerseniz yavaştan sunuma geçelim. Öncelikle bir girizgah mahiyetinde kavramın kökenine bakalım arkadaşlar. Fenomen kavramı phenomenon'dan geliyor. Antik Yunanca. Görünüş anlamına geliyor. Kısaca kendini gösteren, beş duyu algısına takılan ve beş duyunun radarında olan her şeye fenomen ya da phenomenon, görünüşe gelen diyoruz. Fenomenoloji bu fenomenleri inceliyor arkadaşlar. Bunların bilinçteki yansımalarını, bilinçteki tecrübelerini ayrıntılı olarak açıklamak isteyen bir sistemin adı fenomenoloji. Kurucusu Edmund Husserl, kendisi bir matematikçidir. Alman bir matematikçi. Daha sonra felsefeye intikal etmiştir kendisi. yirminci yüzyılın en önemli sistem kurucu filozofları arasında anılmasının nedeni de budur. Fenomenoloji aslında kullandığı kavramlar ve köken olarak özgün değilse de varmak istediği yer olabildiğince özgün bir alana işaret eder. Edmund Husserl bu anlamda yirminci yüzyıla ve sonraki takipçileri ve öğrencilerine yön vermiş ve onları oldukça etkilemiş bir filozoftur. Arkadaşlar fenomenoloji bilinç edimleri ve bunların açıklanması, izah edilmesi, betimlenmesi olarak söylemiştik, belirtmiştik. Fenomenologlar bu bağlamda oldukça fazla yazmışlardır. Çünkü fenomenoloji sürekli başa dönmeyi ve sürekli olarak betimlemeyi öngörür. Tüm bilincimizde meydana gelen şeylerin yansımalarıyla oluşturulmuş tecrübelerin ve bilincin yönelimselliğiyle alakalı, yani bilinç sürekli olarak şeylere yöneldiğinden dolayı bilincin içerisinde meydana gelen tüm aktiviteleri betimlemeye, bilincin tecrübi tarafına bakmaya çalışır. Bu anlamda oldukça zengin bir materyal var karşımızda. Husserl de bunun farkında. Bu yüzden kırk beş bin sayfa yazmıştır kendisi. Oldukça üretkendir. Tıpkı öğrencileri gibi. Heidegger, Levinas, Merleau-Ponty gibi, Sartre gibi. Çok yazmışlardır. Çünkü bu adamlar e, yazma konusu olarak hayatın bizatihi birey tarafındaki algılanmalarıyla belirlemişlerdir dağarcıklarını, yazı dağarcıklarını. Bu yüzden çok zengindir yazıları. Örneğin önümüzde herhangi bir şekilde kendini gösteren bir kalemi sayfalarca betimleyebilirler. Tüm bilinç deneyimlerini düşünün. Oldukça zengin ve sonsuz bir alandan bahsediyoruz. Sürekli bunların geriye doğru tekrar edilmesi ve en sade, en olağan şekilde kendini konumlandırmasına izin verilmesinden bahsediyoruz. Bu yüzden bilgi, bilme, bilinç, bilinç edimleri ve tecrübe, yaşantı dünyası, yaşantılar dünyası Husserl açısından oldukça önemlidir. Bu yüzden bilgi ve bilmeye saplantılıdır Husserl. Zaten ilerleyen aşamalarda şunu da göreceğiz. Aslında tek bir amacı var, tek bir sorunun cevabını arıyor Husserl. Nasıl bilebiliriz? Daha doğrusu nasıl biliyoruz? Bunun derdindedir Husserl ve devamında gelen tüm fenomenologlar. Kimisi algı tarafında çalışmıştır, kimisi ahlak tarafında çalışmıştır ki ahlak tarafında çalışan Levinas olabilir. Ee, algı tarafında daha çok Merleau-Ponty çalışmıştır. Fransız filozof ve fenomenolog ve belki diğer tarafta fundamental ontolojinin de kurucusu sayılan Heidegger'i sayabiliriz fenomenoloji alanında ilerleyenlerden. Peki neydi amacı Husserl'in? Husserl'in amacı aslında tekti. En sade olana, kesin ve net olana ulaşmak istiyordu. Belki Platon'un idealar dünyasıyla eşdeğerdi burası. Kendisi hiçbir zaman aynı şey olduğunu söylemedi ancak anımsatıyor. Birazcık çağrışım var. İdeler, idealar dünyası, gerçek kökler dünyası. Bu anlamda felsefeyi kesin bir bilim yapmanın gayretinde Husserl. Yani felsefeyi sadece boş lakırdılardan ibaret saymıyor. Bizzat bilincin kendisiyle uğraşıyor. Bilginin tüm aşamalarıyla ilgileniyor. Ya da tecrübi yaşantının tüm aşamalarıyla ilgileniyor. Hayatın bizzat içerisinde olan bir dal fenomenoloji bu anlamda. Felsefe gibi bizim bildiğimiz tabiriyle uçuk kaçık, boş laf, laflar, sözler değil. Husserl netliğin derdinde. Kesin olanın, net olanın derdinde. Ve bir bilim yapma derdinde felsefeyi. Yani felsefe bir bilimdir aslında Husserl'in gözünde.
Fenomenoloji de aslında bunun bir diğer adı. Yani aslında belki de bir tık ileride Husserl şunu söyleyecektir. Felsefe değil, artık fenomenoloji ile ilgileniyoruz. Bu da bilincin bizatihi kendisi. Nasıl biliyorum sorusunu sorduğunu ve bunun cevabını aradığını söyledik fenomenologların, daha doğrusu Husserl'in ve takipçilerin. Ee, Husserl'in bu yaptığı fenomenolojik tasvirler, bilinçle uğraşımları aslında özgün gibi görünüyor. Ancak kullandığı etimolojik köken, kavramsal dünya, kavramsal dizgesi Antik Yunan'dan miras alınmıştır. Yani oradan tevarüs edilmiştir. Örneğin epoche, eidos, noesis, noema gibi kavramları kullanır ama bunları farklı yönde kullanır. Daha doğrusu ilk amaçlarına, ilk gayelerine döndürmeye çalışır kavramları Edmund Husserl. Özellikle epoche ile. Eidos bildiğiniz gibi Platon'dan gelir. Epoche de öyle. Noesis de, Noema da Platonik kavramlardır aslında. Yani Antik Yunan'dan gelir. Ancak e, bunları miras alması Edmund Husserl'i tekrara düşmekten kurtarır. Yani aslında kendisi tekrara düşmekten nefret eden bir adamdır. Çünkü onun tekrarları ancak başkaya yönelik, başka başlangıçlara yönelik olmalıdır, olabilir ancak. Kendisi kesin bir bilim olarak Felsefe adlı eserinde e, felsefenin aslında tam olarak neye tekabül ettiğini belirtmiş. Burada örnek bir pasus var. Felsefenin e, tam olarak nereden gelip nereye gittiğini belirtiyor Husserl. İsterseniz okuyalım. Felsefe gelişmesinin hiçbir döneminde bu kesin bilim olma iddiasını yerine getiremedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu cümlede zaten felsefenin aslına döndürülme gayesi oldukça göze çarpıyor. Hatta felsefi çığırların bütün çeşitliliğine ve karşıtlıklarına rağmen Rönesans'tan bugüne sürüp gelen özü bakımından birlik gösteren gelişme çizgisinin son döneminde bile. Yani felsefenin tüm parlak dönemlerinde dahi Kant, Descartes, Leibniz, Hume, hatta Mill, tüm bu aydınlanmış, daha doğrusu aydınlanma felsefesinin dahi felsefenin asıl olması gerektiği yerde konumlandırmadığını, konumlandıramadığını, eksik olduğunu söylüyor Husserl bu pasajda. Husserl'in bu örnek pasusundan sonra kullandığı bir kavrama gelelim. Çokça bilinir. Ayracı alma, paranteze alma, diğer bir adıyla redüksiyon ya da e, İndirgeme diyebiliriz belki. İndirgeme bir şeyi Türkçedeki anlamına baktığımızda etimolojik olarak indirgen ya da indirgemek diye bir türevleme yaparsak indirgen kavramına bakıyoruz arkadaşlar. Yani ayracı almanın aslında etimolojik kökeni nereden geliyor? İndirgen bir şeyi oksitlenmesini azaltmak, onun paslanmasını, çürümesini azaltmak anlamına geliyor. Yani Husserl'in de gayesi bu değil miydi? Felsefeyi sağlam bir yere oturtturmak. Yani onun artık aşınmasını önlemek, özüne dönmesini sağlamak, onun çürümesini, yozlaşmasını önleyebilmek. Bunun için kurmuştu fenomenoloji okulunu. İndirgemek de Kamus-i Türkiye'de arkadaşlar Osmanlıca ircadan geliyor. Yani bir şeyi özgün haline, saf, yalın haline, onu kendine döndürebilmek, kendine döndürmek anlamına geliyor. Bir şeyin varlığıyla ilgili tezi reddetmek değildir. Tam tersine onu paranteze alır, bilinçte kullanıma kapatır. Şimdi arkadaşlar burada redüksiyon dediğimiz şey ayracı alma. Umarım indirgen ve indirgemek kelimelerini de e, kavramlarıyla açıklayabilmişimdir. Yani burada önemli olan şey şu. Bir kavramı ele aldığınızda ya da bir bilinç edimini ele aldığınızda doğal tavrı askıya almak zorundasınız. Yani dünya ile ilgili sizin görüşleriniz ya da bir başkasının sizin üzerinizdeki baskısı ya da siyasetle alakalı görüşleriniz ya da toplumsal ahlak ya da bilimsel kaygılar, bu tarz şeyleri askıya almadan o şeyi kendi haline, kendi başlangıcına, özüne döndüremezsiniz. Bu da doğal tavrın askıya alınması demektir. Yani redüksiyon, ayracı alma ya da paranteze alma dediğimiz şey tüm kişisel yargılardan o şeyin arındırılması, bir katarsis halini betimlemektedir. Dünya ile ilgili her türlü yargımız buna dahildir. Az önce bahsettiğimiz gibi siyaset, ahlak, etik, sanat vesaire. Tüm kategorilerin paranteze alınması ve sadece ve sadece bilincin o andaki o şeye odaklanıp nasıl bunu tecrübe ettiğiyle ilgileniyor fenomenoloji Husserl'e göre. Şimdi arkadaşlar kesin bir bilim olarak felsefeden ikinci bir pasus bu. Fenomenoloji öz bilgisi elde etmek için uyguladığı yönteme redüksiyon yöntemi adını verir. Redüksiyon yöntemiyle fenomenoloji psikolojik ve öteki fenomenlerden saf öze, başka bir anlatışla ampirik genellik hakkında bilgi sağlayan bir düşünmeden özsel genelliğe varır. Bu bakımdan fenomenolojinin fenomenleri irrealdir. Yani henüz gerçek değiller. Askıya aldığımız takdirde, paranteze aldığımız takdirde bir nebze olsun onu real, gerçek, saf haline döndürebiliyoruz. Yani bu Simyacıların e, felsefe taşını bulmak için yaptıkları bu katarsis eylemleri, ritüelleriyle de alakalı, benzer. Alakalı değil, benzer. İşte fenomenoloji reel olayları değil, bu irrealiteleri öz olarak kavram, kavrar, kavrama yoluna gider diyor Husserl. Dediğimiz gibi sadeleşme, temizlenme ve katarsis hareketi, fenomenolojik hareket. Bunların sayesinde özsel olana ulaşabiliyoruz. Tarihsellikten ve psikolojimden uzak duracağımızı zaten söylemiştik. Fenomenleri, yaşantılı alanları tekrar tekrar bilince alıp onları kabuklarından sıyırmak anlamına geliyor bu paranteze alma evresi. Temel soru da şu, şeyi o şey yapan şeyi bulabilir miyim? Yani kırmızı rengin ne olduğunu görebiliyorum. Bunu bir başkasına da anlatabiliyorum. Ancak kırmızı olmaklığın kendisi nedir? Kırmızı olmaklık idesi nedir? İşte asıl peşinde olduğumuz şey bu Husserl'e göre. Arkadaşlar fenomenoloji dediğim gibi çok yoğun, çok ayrıntılı, çok geniş yelpazede kendisini gösteren, belirleyen bir şey, bir okul. Bu açıdan sinemada, edebiyatta da çok örnekleri var. Ee, burada sinemadan Tarkovski e, cihetinde bir örnek, Nostalgia adlı filmin küçük bir karesi bu. Gördüğünüz gibi merdivenler üzerinde rastgele sıralanmış insanlar görülüyor. Ve burada bir alıntı var. Altta e, altyazı olarak da ben aldım. Ruhun köşelerini esnetmeliyiz. Sınırsız bir çarşaf gibi. Tarkovski bunu söylemesinin nedeni şu. Bilinen düşünme kalıplarının dışına çıkmalıyız diyor. Bir yönetmen söylüyor bunu ki Tarkovski bilirsiniz e, sinemanın şaheserlerini yaratmış bir yönetmendir. Ve bence kendisi oldukça fenomenolojik bir tavırda ilerliyor sinema tarihinde. Bunlara bakmak gerekiyor. Bence incelenmesi gereken bir alan, bir yönetmen Tarkovski karşımızda. Müzikte karşılığı var mıydı fenomenolojinin? Evet, bence var. Tekrar eden melodilerle tekrar tekrar başa dönerek, tekrar tekrar başa dönerek, tekrar tekrar başa dönerek kendini belirleyen bir müzik türü. Philip Glass müziğinden bahsediyorum. Philip Glass'ın müziğine baktığınızda arkadaşlar çokça filminde müziğini yapmıştır. Şimdi e, tam olarak aklıma gelmiyor. Ancak birçok ünlü filmde arka planda müzikleri döner. Philip Glass'ın melodileri şöyledir arkadaşlar. E, kulağınıza sürekli bir çınlama yapar ancak sürekli başa dönüp Size farklı bir varyasyonda tekrar o melodiyi sunar. Yani her çınlama aynı gibi görünür, aslında aynı değildir. Bu fenomenolojik bir tavırdır arkadaşlar. Philip Glass müziğinde incelemenizi öneririm. Ee, çok enteresan bir müzik türüdür. Hipnotize eder insanı. Yani varlığa bakışı, hayatın kendisi içerisindeki o bilince bakışı, fenomenolojik bakışı çok iyi betimler Philip Glass müziği. Sinemadaki diğer bir e, örneği bana kalırsa bin dokuz yüz doksan iki Bram Stoker uyarlaması ki bence en iyi Dracula uyarlamasıdır. E, Gary Oldman oynar başrollerde. Winona Ryder'dı zannedersem ikinci kadın rolü. Burada da aşk mefhumunu Bram Stoker'ın romanından uyarlamayla e, yönetmen fenomenolojik bir bakışla ele almıştır. Yani aşkı e, pembe bir dünya tasvirinden değil de aşkı daha çok bir canavarın gözünden görmemizi sağlar. Yani aşkın normalde o kendi sınırlarını dışarıya doğru genişletmedir bu. Aşkı farklı bir şekilde tanımlamadır. Belki de aşkı öze doğru döndürme ya da aşkın böyle de bir tanımı olabilir talebinin vücut bulmuş halidir Dracula bana göre. Burada arkadaşlar farklı bir örnekle karşınızdayım. Arkadaşlar burada diğer bir örnek Çerçici. Edebiyatta karşımıza çıkan bir örnek. Ee, Recep Yılmaz'ın novellası Çerçici. Ee, oradan bir alıntı yapma gereği duydum. Ee, Recep Hocam burada oldukça fenomenolojik bir tavır sergiliyor. Bilmiyorum kendisi öyle bir amaç gütmüş müydü ama e, küçük bir tümcesi, Kenan'a ait bir tümce, daha doğrusu Kenan'dan türevlenen, Kenan'dan dışarıya doğru taşan, tüm novellaya yayılan bir düşünce bu. Dışarıda olan her şey dışarıda kalmıştı. Gördüğünüz gibi fenomenolojiyi buradan da okuyabiliriz arkadaşlar. Dışarıda olması gereken şeylerin dışarıda olması, dışarıda olması gerekliliği, içeridekinin kendini muhafaza edip bir sınır koyması. Bu edebiyatta da karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada Çerçici'yi okursanız eğer, ki çok güzel bir romandır, kısa romandır. Ee, orada da fenomenolojik kaygıyı görebileceksiniz. Ee, Kenan karakteri Çerçici'de yer alan Kenan karakteri de e, fenomenolojik bir düzlemin içerisinde kendi varoluşunu sürekli ve sürekli olarak tekrar eder ve yaşar. Bunu da okuyucuya aksettirmeyi çok iyi başarır.
Arkadaşlar diğer bir örnek edebiyattan, bu da Proust'a ait, e, tam olarak romanın adını hatırlayamıyorum ama e, Kayıp Zamanın İzinde olabilir. Bir ya da ikinci cilt. Tam olarak hatırlayamıyorum. Yanlış bilgi vermeyeyim. E, burada da arkadaşlar dikkat ederseniz e, sürekli olarak kendisine dönmesini isteyen bir yazar var, Proust. Proust burada kendini bakmasını istiyor okuyucunun. Yani yazdıklarından ziyade, okuduklarından ziyade e, okuyucunun kendine dönüp kendini okumasını ve kendini konumlandırmasını istiyor. Bu da fenomenolojik bir gayret arkadaşlar. Bu açıdan da dikkate değer Proust örneği. Arkadaşlar fenomenoloji sunumumuz hemen hemen bitmek üzere. Umarım en azından küçük de olsa bir aşinalık uyandırmışımdır sizlere. Ee, burada fenomenolojiyi son olarak belki şöyle bir şey e, artı olarak belirtilebilir. Fenomenoloji nerede uygulanabilir sorusu. Fenomenoloji gördüğünüz gibi tüm sanat dallarında ve felsefi şubelerde uygulanan bir sistem. Ee, belki de Husserl'in de istediği buydu. Tüm alanlarda, tüm kategorilerde, tüm şeylerde uygulanabilir, özgürce yaratıma sebep olabilir bir alan. Ahlaki edimlerde de belki bir uzanım sağlayabilir diye düşündüm ben fenomenolojiyi. Özellikle e, hoşgörü ve sağduyu gibi kavramlarda, belki iletişim tarafında, ahlak ve uzantısı olan belki iletişim tarafında da dünyaya farklı bir perspektifte bakabilme şansımızı doğurabilir. Bilincin iş başında olduğu için e, fenomenolojinin artısı olarak bunu da sayabiliriz. Düşünsel yetenekleri geliştirir. Yani sürekli yeniden, sürekli yeniden düşünme, sürekli aynı şeyi düşünme ve tasvir etme, betimleme gayreti insanın ne derecede yaratıcı olduğunun da bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Toplumsal hayatın gerçekliğinin birinci tekil şahıs tarafından sorgulanması fırsatı dedik. Bu da ahlak tarafına bir uzanımı sağlayabilir. Arkadaşlar bu arada fenomenoloji ile ilgili e, sizlere önerebileceğim birinci kaynaklar fenomenoloji üzerine beş ders, bu Husserl'e aittir. Kesin bir bilim olarak felsefe, bu da Husserl'in eseridir. Bunalım ve Paris konferansları. Gördüğünüz gibi bunlar genelde e, felsefe kurumu tarafından basıldı. Özellikle onları okumanızı tavsiye ederim. Diğer çeviriler çok iyi değil. Özellikle kesin bir bilim olarak felsefe ve fenomenoloji üzerine beş dersi e, bir girizgah mahiyetinde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. E, tüm arkadaşlara başarılar diliyorum bu konuda, çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.